Değerli kardeşlerim, ben Kral Makara. Bu güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten beni duygulandırdığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Unutmayın ki zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Bugün emek verirsin, yarın hayal ettiğin mesleğe kavuşursun. Hiç kimse yattığı yerden başarıya ulaşamaz. Bir başarı olacaksa önce tedbir alınacak, sonra takdir ilahi Allah'tandır. Emek verin ki Rabbim emeklerinizin karşılığını versin değerli kardeşlerim. Bu yolda bana destek çıkan her kardeşime söz verdim. Söz verdim ki hayal ettiği, hedeflediği mesleği kazanması için her zaman Kral Makara yanlarında ve arkalarında olacaktır. Teşekkür ederim.